Merhabalar, ben Ümit Köse. Design Pattern serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölümde Observer Design Pattern'i göreceğiz. Sunuma başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an otuz altı kişi olduk. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten beklediğimden çok daha iyi bir şekilde ilerliyor. İnşallah sizler için de öyledir diyerek sözlerime başlıyorum. Birileri bizim problemimizi çoktan çözdü mottomuzla aslında Design Pattern'i işlemeye başlamıştık. Ee, Design Pattern'de ilk strateji paterni görmüştük. Bu bölümde Observer Pattern'i göreceğiz. Öncelikle sorun dediğimiz konu, bazı durumlarda bir nesne güncellendiğinde nesneyi dinleyenlerin değişikliklerden haberdar olmasını isteyebilirler. Ee, belirli aralıklarla nesneyi dinlemek, nesnenin durumuyla ilgili gecikmelere ya da hatalar olmasına neden olacaktır. Şimdi sorunu aslında ilerleyen bir bölümde anlatacağım. Observer pattern tanımını da verdikten sonra soruna tekrar değineceğiz. Bir nesnenin durumu değiştiğinde bütün bağımlıların ortak olarak bilgilendirilmesi ve güncellenmesi için nesneler arasında birden çoğa bağımlılık tanımlamak. Şimdi bu iki sorun ve tanımı daha kolay bir şekilde anlatacak olursak durum şu. Ee, öncelikle bir YouTube abonelik sistemi düşünelim ya da YouTube abonelik sistemi üzerinden ilerleyelim. Çünkü örneğimizi de onun üzerinden yapacağız. Ee, YouTube abonelik sisteminde siz bir kanala abone olduğunda e, o kanal herhangi bir video yüklediğinde ya da herhangi bir şey yaptığında, işte kanala hoş geldiniz mesajı verdiğinde e, kanala abone olanlar aslında observerlar, gözlemciler, kanalı dinliyorlar. Ya bu sadece kanal değil, şey falan da olabilir. İşte ne derler, e, hava durumuyla alakalı bir değişiklik olduğunda veya da radyo yayınıyla alakalı bir bilgilendirme olduğunda herhangi bir sistemi dinleyen kullanıcı ve subject dediğimizde o sistem. Burada YouTube dinleyen kişiler kimler? Bizleriz. Observer'lar bizleriz. Burada ise burası da YouTube sistemi. Biz bir kanala abone olabiliriz. Bir kanaldan abonelikten çıkabiliriz. Bu kanalla alakalı bilgi mesajı alabiliriz. Observer, Publisher nesneye abone olan, nesnedeki değişikliklerden haberdar olan abone. Observable ise durumundaki değişikliklerin takip edildiği nesne, konu ya da subject, publisher. Aslında buradaki durum, sorun hani bir nesnenin güncellendiğinde nesneyi dinleyenlerin değişikliklerden haberdar olması ya da nesneyi dinlerken bir gecikme falan olabilir diyoruz ya. Burada e, bizler YouTube'da kanalına abone olduğumuz şeyi dinleyerek yani ne kadar dinleyebiliriz? Sürekli bir şey mi yapacağız? E, bir değişiklik var mı? Bir şey var mı falan diye mi dinleyeceğiz? Hayır. E, bu bir Hollywood prensibi. Don't call us, we will call you. Yani biz sizi arayacağız. Sizin bizi aramanıza gerek yok mantığı.
Burada tasarım prensipleriyle alakalı e, geçmişte gördüğümüz şeyler vardı. Program to Interface, Not Implementation, e, Favor Object Composition over Class Inheritance gibi üç tane şeyi strateji pattern'de değinmiştik. Ona video olarak da ekliyor olacağım ben. E, Bunlara bir tane daha geldik. Artık arayüz oluşturan objeler arasında gevşek bağlam için çabalayın denilen bir şey var. Ee, gevşek bağlam, loosely coupling nedir? İki obje birbiriyle ilişkili ama birbiri hakkında çok az şey bilmeleri. Ee, coupling bağımlılık, yani biz iki obje arasında ne kadar az bilgi bilirsek, ne kadar az bilgiye sahip olursak o iki sınıf arasında değişiklikleri çok rahatlıkla yönetebiliriz. Ee, bununla alakalı nasıl yaparız? Öncelikle coupling ile alakalı basit bir örnek yaptım. Bir tane somut bir sınıfım var. Otomobil sınıfı. Otomobil çalıştırır, durur, ilerler. Ve sürücü sınıfım var. Sürücü de bu otomobili kullanıyor. Sürücü sınıfı otomobil sınıfı olmadan hiçbir işe yaramıyor. Bir sürücü sınıfı oluşturduğunuzda otomobil sınıfını da oluşturuyorsunuz. Ee, o sınıfı, yani burada ben notlarında yazdım. Otomobil, şimdi birincisi otomobil sınıfı olmadan sürücü sınıfı hiçbir işinize yaramıyor bu örnekteki kullanımda. Sıkı sıkıya bağlı. Tight coupling dediğimiz sıkı bu demek aslında. Herhangi bir yerde sürücü sınıfını çağırdığında otomobil sınıfı da peşinde geliyor. Herhangi bir otomobil değişikliğinde sınıf yaptığında herhangi bir zaman sürücü sınıfında da değişiklik yapman gerekiyor. Bu çok basit bir örnek ama çok karmaşık sistemlerde böyle bir nesne yönelimli programlamadan uzak bir şekilde kod yazdığınızda sonuçları sizi çok üzecektir. Sürücü sınıfında bir değişiklik yapmak istediğinizde kolay bir şey değil, yapamayacaksınız ya da koşullara bağlı şartlar oluşturmanız gerekiyor. İşte loosely coupling dediğimizde de bir araç sınıfım var. E, kamyon, otomobil, tır gibi üç tane sınıf o implement ettim ben. Sürücü e, bir önceki örnekte diğer ya otomobil dışında bir araç kullanamıyorken bunlarda istediği şeyi kullanabilir. Hangi aracı kullandığını da bilmez. E, o o an gelen bir şeydir. Yani main metodunda veya da sizin çalışan programda göreceğiniz şeydir. E, ve kullanıcıyla alakalı sürücü sınıfını herhangi bir noktada çağırabilirsiniz. Yani sürücü sınıfı çağırdığında peşinden artık araçta çağırmış olduğunuz sınıfı falan kullanmıyor. Ee, bu tarz bir bağlam loosely coupling olarak geçiyor. Bu size e, oldukça rahatlatıyor elinizi. Peki şimdi biz YouTube abonelik sistemi dedik. Gelelim kodlarımıza. Öncelikle bir interface oluşturacağım.
Observer diye bir interface oluşturdum. Observer kimlerdi? Bizlerdik. Bizler ne yapabiliriz? YouTube sisteminden bilgi alabiliriz. Ne alabiliriz? Mesaj alabiliriz. Bunlar kimlerdi? Kullanıcılar. Yani bizleriz. Şimdi buraya bir de kullanıcı adı yazayım. Ondan sonra kullanıcı ne yapabilir? Kullanıcısı mesaj geldi. Ee, alınan mesaj. Bu tarz bir mesaj aldık biz. Şimdi bize bu mesajı kim gönderecek? Gözlemlediğimiz sistem gönderecek. Gözlemlediğimiz sisteme ne olacak peki biz? Nasıl yani bu mesajı alabiliriz? Birincisi ee, user değil, observer. Buraya adı user diyelim. Gözlemlediğimiz sisteme kayıt olarak biz bu mesajı alabiliriz. Yani abone olarak. Ee, ya da abonelikten çıkabiliriz. Ya da e, kullanıcılara bilgi şeyi gönderilebilir. Buraya mesaj da yazabilirsiniz. Boş bırakacağım ben. Statik bir mesaj göndereceğim. Ee, ne olacak? Şimdi burada artık ne göndereceğiz? YouTube diyelim. YouTube system, subscribe system vesaire. YouTube system dedim. Direkt zaten şeyden aldık. Ee, birincisi bu sisteme abone olacak, kayıt olacak kullanıcıları bir şey yapmamız lazım. User list eşit new array list. Şimdiki kullanıcılar ne olacak? User liste kayıt olacak. Yani sen ben o abone ol butonuna tıkladığımız zaman sisteme kayıt olabiliriz. Bekleriz abone ol butonuna tıklamanızı da. Ee, burada ise yapmamanızı istediğimiz bir şey abone ol butonundan çıkmanız. Burada ise for each diyelim. Observer User, user list. Kullanıcılara ne yapacağız? Mesaj göndereceğiz. Ee, ne mesajı göndereceğiz? User nokta. Siz bizi dinliyorsunuz şu an. Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Ya da artık string mesaj diyerek herhangi bir güncellemeleri bile paylaşabilirsiniz. Ben burada statik bir şey gönderiyorum. Ee, bir yerden sonra şey bile yapabilirsiniz. Ee, işte artık yani yeni bir video yayınlandı vesaire gibi. İşte şunu izledim mi falan gibi bildirim şeyinde bile olabilir. Şimdi geldik bizim öncelikle observer e, Ümit diyeyim. New user Ümit KÖSE. Observer Ahmet diyelim. Ahmet. Observer Sinem diyelim. Sinem. Şimdiki bunlar bizleriz, kullanıcılarız. Sistemde şu an duruyoruz. Ne yapacağız? Observable YouTube sistem kurduk. Şimdi YouTube'da işte YouTube'da abone olacağız. Ee, ne olacak? İlk Ümit olsun. Ya bu kanal YouTube sistem dediğim kanal şey gibi artık. Ee, ne olacak? Ahmet de oldu. Şimdi YouTube nokta notify user. Kullanıcılara bir bilgilendirme mesajı attık. Sonra YouTube nokta add user Sinem dedik. YouTube nokta notify user dedik. YouTube nokta remove user dedim. Ahmet'i sildim. YouTube nokta notify user dedim. Şimdi şöyle bir su şöyle bir şey de yapalım. Şimdi başlattım. Kısa yollara da alışalım. Kısa yollarla alakalı şeyler de yaptım. Tabii sınıf olarak bizim strateji paternini şey yaptı. Şimdiki ee, Artık bakın, Ümit Köse kullanıcısı, yani bana mesaj geldi. Ben ne yaptım? YouTube sistemde bir kanala abone oldum diyelim. Ee, kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sonra Sinem abone oldu bakın. Üçümüze de mesaj geldi. Yani kanal birine bir şey gönderdiği zaman, bildirim yaptığı zaman üçümüz de aldık. Ahmet çıktı. Bu sefer Ahmet çıktıktan sonra artık Ahmet dinlemiyor YouTube sistemindeki o kanalı. Yani bizler dinliyoruz. Ee, Observer Pattern inşallah daha yani birazcık daha açıklayıcı olmuştur. Şimdi sunuma gelirsek, bir nesnenin durumundan haberdar olmak istediğimizde bu tasarım desenini kullanabiliriz. Gevşek bir bağlamlı yapı. Yani biz artık burada yapıda şeyleri falan da değiştirebiliriz. Ee, yeni bir user ekleyebiliriz ya da yeni bir sistem ekleyebilir. Farklı şeyler yapabiliriz. Ee, kullanılan yerlerde en önemlisi zaten Java dokuza kadar deprecate olan bir yapıda Observable sınıfı ve Observer arayüzü mevcuttu. Bunlar da deprecate oldu. Ee, kaynakçalar, örnek Head First Design Pattern ile alakalı kodları da e, ve diğer kaynakları da burada paylaşıyorum. Siz de incelemek, izlemek isterseniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala lütfen abone olmayı, destek olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler dilerim. Kolay gelsin.